Birbirinden farklı iklimlere ev sahipliği yapan antik çağlardan bu yana bolluğun ve bereketin simgesi Anadolu toprakları binlerce yıldır milyonlarca insanı besledi ve beslemeye devam ediyor. Çiftçilerimizin alın teriyle her daim sulanan bu cömert topraklar son yirmi yılda güçlü bir ekonomik büyümeye ve gelişmeye sahne oldu. Özellikle kıyı kesimlerde ve geniş ovalarda üretim yapan çiftçiler, işleyiciler ve sanayiciler nispeten iyi olanakları sayesinde bu gelişmeden paylarını alırken tarihten bu yana dezavantajlı konumu hiç değişmemiş, dağlık ve engebeli araziler bu gelişmenin hüzünlü yüzü olmuştur. Göçler sonucu genç nüfusunu kaybeden sosyal ve ekonomik yatırımların istenen düzeyde olmamasından muzdarip bu coğrafyalar, parçalı arazi yapısı, düşük verim ve yoksulluğun içinde bir kısır döngüye hapsolmuş durumda. Tarım ve Orman Bakanlığı bu eşitsizliğin üstesinden gelmek için yola çıktı ve yenilikçi bir yaklaşımla Kırsal Dezavantajlı Alanlar Kalkınma Projesi'ni başlattı. iki bin on sekiz yılının ikinci yarısında başlayıp sekiz yıl sürecek olan proje iki aşamadan oluşmaktadır. Proje birinci aşamada kırk beş ilçeyi kapsayan otuz bin haneyi hedef alan Adana, Mersin, Osmaniye, Kastamonu, Sinop, Bartın olmak üzere altı il ve iki bölgede uygulanacaktır. Sonraki aşamada iki ilin projeye alınması fizibilitesi değerlendirilecektir. Kırsal Dezavantajlı Alanlar Kalkınma Projesi iki bileşenle yüksek kesimlerdeki küçük çiftçilerin refahı ve direncini artırmayı amaçlamaktadır.
Bu gördüğünüz mahsulleri ben elimle diktim. Ama biz karar pazara dikiyoruz. Meyveyi satmasını da bilmiyor. Pazarlamasını da bilmiyor.
Şimdi bizim ahırımızın çatısı akıyor zaten. Çatısı bozuk, ağaçlar çürük, önünden böyle duvarlar çökük. Ondan sonra ay, zemin çok kaygan. Hayvanlarımız dışarı girerken çıkarken kayıyorlar. Bu projeden benim beklentim ahırımızın yenilenmesi, tamir edilmesi, eğer yeniden yapabiliyorsa yapılması.
Birinci bileşen, kapsayıcı kırsal dönüşüm için kümelenmeyi hedeflemektedir. Yüksek kesimlerde yetiştirilen temel ürünlerin üretimini ve pazarlamasını sınırlayan yerel zorlukları ele alır. Söz konusu bileşenle ilk beş yılda altı ilde kırk iki ekonomik kalkınma kümesinin kurulması sağlanacaktır. Kapsayıcı kırsal finans bileşeni ile bankaların diğer finans kuruluşlarının istediği yüksek teminatlar nedeniyle ihtiyaç duydukları dönüşümü finanse etmek için gerekli yatırım sermayesini bulmakta zorlanan çiftçilerimizin sorunları çözülerek kredi garanti fonu yapısı üzerinden bir kırsal kredi mekanizması kurularak hedef gruplara ve iş ortaklarına kredi teminatı kapısı açılacaktır.
Pazara gitmekten ziyade gelip pazarcıların buradan alışveriş yapmalarını istiyorum. Bu projeyle desteklenirsek daha güçlü bir hale gelebiliriz ve pazarcılar bizden alışveriş yapabilirler.
Üretimde çok çalışıyoruz. Pazarlamada son derece zorlanıyoruz. Şimdi bir kümeleşme lazım.
İstiyoruz ki pazarımızın üstü kapalı olsun, dezenfeksiyon olsun, rampaları indirme bindirme daha rahat bir şekilde olsun, arabaların çekebileceği bir yer olsun, üstü kapalı olsun, bir pazar istiyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı'nca Uluslararası Tarımsal Kalkınma Fonu desteğiyle uygulamaya konan Kırsal Dezavantajlı Alanlar Kalkınma Projesi'nin bütçesi doksan sekiz milyon avrodur.
Mayıs'ın on beşinde yaylaya çıkıyoruz. Ee, çok zorluk çekiyoruz yağmurla. Kuzularımızın çadırı yok, panelimiz yok, telefonumuz çekmiyor, sıkıntıya giriyoruz. Bir hastamız olduğu zaman ulaşamıyoruz. Sıkıntılarımız var.
Yağmur yağınca e, sel su içinde kalıyoruz, yayınlıyoruz, arkamızdan bazı toplanıyoruz. Gelen giden olma yağmurdan, yağıştan. Altımıza böyle sel gelmezse, beton atılsa, tepemiz örtülse yol yani. Kuru ürünlerimiz hep ıslanıyor.
Projeden faydalanması amaçlanan üç ana hedef grubunun ilki, yarı geçim seviyesinde üretim yapan, ekonomik bakımdan aktif, aylık geliri iki bin liranın altındaki yoksul kesimdir. Bu kategorideki haneler, hedef alınan toplam hanenin yüzde altmışını teşkil ederler.
Hayvancılıkla geçimimizi sağlıyoruz. Bu proje vasıtasıyla da daha temiz, daha iyi bir yerde yaşamalarını, hani devamlı üremelerini istiyoruz. Temiz bir yerde olmalarını istiyoruz.
Ee, hayvanlarımızın yeri kalmadı. Çadırlarımız yok. Bize destek vermezseler biz malcılığı bırakacağız yani.
İlk, ilk hedefim şey evet, şeydir, buzdolabı. Eşyalarımı korunmak için. Peynirimi, sütümü, etimi, yoğurdumu, yağımı. Ben de dört dörtlük hayatta yaşamayı isterim.
Bir diğer ana hedef grubuysa yükselme potansiyelinde olan ekonomik bakımdan aktif, tipik olarak bir hektar tarım arazisi, on ya da daha fazla büyükbaş, elli yüz arası küçükbaş, yüz yüz elli arası arı kovanı olan küçük çiftçiler veya küçük ölçekli ürün işleyen erkek ve kadınlardır.
Hedef alınan toplam hanenin yüzde otuz beşini oluştururlar.
Tanklarımızın eski tank olduğundan yeni tankların alınması, modernleştirilmesi amacıyla böyle bir ihtiyaçlarımız kooperatiflerimizin var.
Meralarımız var ama yolumuz sıkıntı. Yol çok saf olduğu için hayvanlarımız düşüp e, yaralanma tehlikesi oluyor. Buralara çit yapılsa çok iyi olur. Meralarda hayvanlarımıza kurtlar falan, yabani hayvanlar saldırıyor.
Biz bu arazide mısır, şeker pancarı, sarımsak, patates ve diğer hayvan gıdaları, yonca bunları ekiyoruz. Ama maalesef su olmadığından verim alamıyoruz. Mağduruz. İnşallah bu projenizle ilgili bu çalışmada sonuç çıkar. Bize yardımcı olursunuz. Kanalımız yapılır. yetmiş hanelik Halaşlı Köyü suya kavuşur. Yüzü güler insanlarımızın.
Dönüşüm sürücüleri olarak adlandırılan hedef grup içinde yüzde beş oranında bulunan üçüncü grup ise diğer hedef grupları için potansiyel kalkınma yolları sağlamaya yeni yaklaşımların yaşayabilirliğini ortaya koymak üzere model ve kaynak görevi yapabilecek, tarımsal değer zincirinde bir adım önde olan lider çiftçiler, tarım girişimcileri ve ürün işleyicilerdir.
Bu işi genişletirsek, bu iş on kişiye çıkarsa on üreticinin üreteceği mal ortalama haftalık on tona çıkar. Bu on ton demektir ki dış pazardan bize taleplerin daha çabuk ulaşabilmesini, pazarlara sunumumuzu sürdürülebilir hal olması için daha iyi olacaktır.
Bizim isteğimiz devletin bu bölgede seracılık faaliyetlerini arttırması ve belli bir potansiyel oluşması pazarlama açısından.
Kırsal Dezavantajlı Alanlar Kalkınma Projesi'nde halkın harekete geçilmesine yönelik faaliyetlere odaklı, çok paydaşlı platformların oluşturulması, inşaat işleri faaliyetlerine odaklı ekonomik altyapı, çiftçilerin beceri ve organizasyon paydaşların eğitimlerine odaklı eğitim çalışmaları, kümeleme yatırım ortaklığı desteklemeleri yoluyla bireysel yatırımlara destek, ürün araştırmaları kalite değerlendirme odaklı markalaşma ve coğrafi işaret çalışmaları kapsayıcı kümeleme bileşeni kapsamında ele alınacaktır.
Yaylaya çıkıyor Gedikli'nin yaylasına. Orada bizim malımızın suyu yok, yolumuz yok. Artılarımız, peynirlerimiz kokuyor. Kaldırıp köpeklere döküyor. Biz çok rezil oluyoruz.
Ee, kurs amaçlı büyüklerimiz bize yardımcı olursa safranın soğanını veya nergizin soğanını, lavantanın dikimini neyini gösterirlerse bütün kadın çiftçilerimiz bunu yapmak istiyor.
Temel tarımsal üretimin ekonomik kalkınma kümelerinde toplanması ve tüccarları etkilemek, ayrıca ticari alana akışını güvence altına almak için tanımlanan pazar yolları, hayvan pazarları, küçük ölçekli mezbahane, mera altyapıları, basınçlı sulama sistemleri ve jeomembran havuzlar, yarı toptancı sebze ve meyve pazarları, süt toplama ve soğuk süt üniteleri, uygulamalı eğitim merkezleri ve benzeri ekonomik yatırımlar ortak mallar olarak kabul edilir ve yüzde yüz yatırım hibesiyle finanse edilir.
Kalkınma projesiyle soğuk deposu yapıldığında e, sarımsağı saklamayla ilgili ve e, fiyat değişiklikleriyle ilgili değişiklikler ortadan kalkacak.
Zor şartlarda yapıyoruz hayvancılığı. Mallarımız rezillik çekiyor. Kar yağdığı zaman yani çok zor oluyor.
İşleme kuruluşları, kooperatifler, birlikler ve üst birlikler bu tür yatırımlara doğrudan sahip olduklarında yüzde yetmiş beş yatırım hibesiyle finanse edileceklerdir. Çiftçi becerilerinin ve organizasyonlarının geliştirilmesi amacıyla her kümede yirmi genç çiftçinin yaşam projelerine yüzde yetmiş hibe desteği verilerek kalan yüzde otuzluk kısım ayni ve nakdi genç çiftçi tarafından sağlanacaktır.
Bölgemizde daha güzel verim alabilmemiz için arazimiz var ve biz bu araziye küçük çaplı göletler ve membran havuzlar yapılırsa daha iyi verim alacağımızı düşünüyoruz. Sulama sıkıntımız olduğu için biz oraları kendi imkanlarımızla yapamıyoruz.
Seracılığa yeni başladım. Köyümüzde seracılıkla ilgilenen çok fazla genç var. Bu konuda kendimizi yetiştirmek istiyoruz. Hem bu alanda eğitim almak istiyoruz, hem üreten olmak istiyoruz. Kendi ihtiyaçlarımızı karşıladığımız gibi dışarıdan talepleri de almak istiyoruz. O yüzden köyümde seracılığın gelişmesini istiyorum. Bu konuda projeler yapılmasını istiyorum. Dışarı gitmek yerine köyde kalıp kendimi burada yetiştirmek istiyorum.
Değer zincirinin ve iş odaklı tarım işletmelerinin ekonomik altyapı organları, iş planları ve eğitimler yoluyla desteklenecek, her küme içerisinde yenilikleri göstermek amacıyla demonstrasyonlar kurulacak ve yeniliklerin geniş çiftçi kitlelerine ulaşımı sağlanacaktır. Bireysel yatırımlar kapsamında göçerlerin geçim kaynaklarının iyileştirilmesi için yüzde seksen spesifik bir hibe desteği verilecek, kalan yüzde yirmilik kısım ayni olarak göçer tarafından sağlanacak.
Bu işi yapıyoruz, sürekli hayvancılıkla uğraşıyoruz. Böyle bir uygun projenin alınmasını istiyoruz. Yani bu işi yapmazsak zorunlu olarak şehire gidip iş, iş arayacağız, işe gideceğiz.
Yağmurda yağışta duracak hiçbir yerimiz yok. Yaylada buzdolabı çalıştıracak güneş enerjisi lazım. Tabii ki başta yol lazım buna. Her şeyden önce yol.
Değer zincirlerindeki kazançlarını artırmak için üretim altyapılarını geliştirmek isteyen çiftçilerimize yüzde yetmiş hibe desteği verilerek üretim ve katma değer artışı sağlanacaktır. Kalite kontrolü ve coğrafi işaret, yüksek kesimlerdeki ürünlerin kalitelerini yükseltmek ve korumak adına orta vadeli bir hedeftir. Proje kapsamında proje bölgesinde en az on ürüne coğrafi işaret alınacaktır.
Tarım ve Orman Bakanlığımızın yenilikçi yaklaşımları uygulamaya koyduğu Kırsal Dezavantajlı Alanlar Kalkınma Projesi, ülkemizin iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşmak için gösterdiği gayrete destek olacaktır.